Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Normalde biliyorsunuz ben araba tamircisiyim. Ama bu sefer internetten araştırdım. Kendi ütüm bozuldu. Kazanlı bir ütüm var. Tefal'in GV9460. Aynı zamanda elektronikle de uğraştığım için kendim söküp yapıyorum böyle şeyleri. İnternetten araştırdım. Olası arızalarını görmeye çalıştım. Baktım ki benim başıma gelen arıza hani internette araştırdığım kadarıyla görmedim. Bunu da paylaşmak istedim. Yani biliyorsunuz hem ustalara paylaşım yapıyorum hem araç sahiplerine paylaşım yapıyorum. Bu da ütü kullanıcılarına bir faydam dokunur belki. Arkadaşlar bakın, benim kapasitörüm arızalıymış. Hemen kapasitörüm değiştiğim kapasitörü burada. Normalde orijinali bu. Aynı şey değil ama birbirinin değerini tutan bir kapasitör koydum. Ütüm çalıştı. Hem çalışmışken size de faydası olması açısından. Bu kapasitör arkadaşlar kazanımıza gelen elektriğin, voltajın düzenleyicisi, fazla ısınmasını, az ısınmasını, işte buharın fazla veya düşük olmasını etkileyebilecek bir parça. Benimkinde hiç ısı vermiyordu. Kapasitörümüzü değiştikten sonra ısı vermeye başladı. Normalde internetten araştırdığım kadarıyla işte bu termimiz, termik arızalanabiliyor. Termimizin yanındaki gene ismi şu an aklıma <laughs> gelmiyor. Arıza yapabiliyor şu parçada. Artı burada şeyimizi veren, buharımızı veren solenoid valve'imiz var. Bu arızalanabiliyor. Bunların da hepsinin ölçümlerini yaptım. Artı arkadaşlar su pompamız var. Suyu içeriden çeken. O arıza yapabiliyor. Benim başıma gelen, bir de bakın şurada hemen şu arada bir de şurada su, kazanda su olup olmadığını gören sensörümüz var. Bunlar arıza yaptığı zaman ütümüz çalışmayabiliyor. Benim arızam bunların herhangi birinden çıkmadı. Normalde internet üzerinde baktığımız zaman genel arıza bunlardan çıkıyor. Benim arıza kart üzerinden çıktı. Kart üzerindeki kondansatörden çıktı. Size de inşallah faydası olur. Amatör olarak elektronikle uğraşan arkadaşlar vardır. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.